İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle tek renkle yapılan tığ işi patik modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle kahve tonlarında bir renk tercih ettim. iki numarada şöyle tığım var. Şöyle ilk olarak küt olan patik ucundan başlayarak yaptım. Sizler de istediğiniz patik ucunu yapabilirsiniz. Yuvarlak olanı da küt olanı da yapabilirsiniz. Ben küt olanı tercih ediyorum. Şöyle toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra olana kadar yaptım. Şimdi köşe kısmındayım. Toplamda kırk beş tane trabzanım olana kadar arttırdım. Sizler de şu uç kısmı ayağınıza mutlaka deneyerek yapın. Ona göre trabzan sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde arkadaşlar şu uç kısmı şöyle düzelterek yaptığımız zaman en son trabzanımız tam köşede olacak. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Başını aldım. Sayıyoruz. En son battığım yer burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu trabzanın tepesine batıyorum. Buraya bir trabzan yaptım. Başını aldım. Aynı yere bir trabzan daha. iki zincir çektim. Yandaki trabzana girdim. Buraya bir trabzan yaptım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha. Burada bir su taşı oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Sayıyorum. En son battığım yer burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu trabzanın tepesine battım. Buraya bir trabzan yaptım. Görüntü bu şekilde. Burası patiğimizin altına gelecek olan yer. Burayı normal ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Burası normal trabzan, patiğimizin alt kısmına gelecek olan yer. İkili trabzanımızı yapıyoruz.
Patiğimiz otuz sekiz numaraya uygun. Tabi sizler yaparken el ayarınızı ve ipin kalınlığını mutlaka göz önünde bulundurun. Tekrar model uyguladığımız kısma geldik. Başlangıç kısmındayız. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Başını aldım. Ortada bulunan su taşımın tam ortasına bakın zincir çekmiştik. Tam ortaya giriyorum. Buraya bir trabzan yaptım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha yaptım. iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Buraya yine iki tane trabzan yaptım. Bakın on zincir çektim. Su taşının içine girdim. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Başını aldım. İlk trabzanın tepesine, sıradaki ilk trabzan tepesine battım. Bu şekilde bakın ikinci modelimizin ikinci sırasında yapmış olduk. Burası yine patiğimizin altı kısmına gelen yer, yani şurası. Burada normal ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada model uygulamıyoruz. Sadece ön kısmında bakın şöyle zincir kısmı kafes gibi duruyor. Çok da şık duruyor. Renk de gayet yakıştı. Bu şekilde sadece öne uyguluyoruz. Alt kısımda normal ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Burası ikili trabzan. Burayı hızlıca geçiş yapıyoruz. En son trabzan, trabzanımızın da olduğu kısma battık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim, başını aldım.
Yine ortadaki su taşımın içine giriyorum. Buraya bir trabzan. Başını aldım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. İki tane aynı yere batarak trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane daha trabzan yapıyorum. Ortada su taşımız hep sabit. Yanda da onar tane zincirimiz hep sabit yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Başını aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine battım. Yine aynı şekilde trabzanlarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar modelimizi bu şekilde devam edeceğiz. İstediğimiz boyuta gelene kadar zincir çekip ortadaki su taşına batarak devam ediyoruz. Ben şöyle size zincir kısmını sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra zincir kısmını yaptım. Bu şekilde sizler de sekiz sıra yapın. İsterseniz ayağınızı ölçerek deneyerek de yapabilirsiniz. Benim gibi yapmak isterseniz şöyle iki, dört, altı, sekiz sıra olana kadar yapalım. Daha sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle zinciri saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra olana kadar yaptım. Şimdi şu kısmını göstereceğim. Şöyle bakın. Zincir olan kısma yan tarafları ayırırken şöyle trabzan yaptım. Buradaki en son trabzanımı yaptıktan sonra başını alıyorum. Şu zincir kısmının olduğu yere şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şu zincir kısmına altı tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Şimdi her trabzana bir defa batarak diğer zincir kısmına gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın döndüm. Bu kısmı yapıp şöyle köşeye geliyoruz. Köşeye geldikten sonra buradaki zincire de burada yaptığımız gibi altı trabzan yapıp döneceğiz. Yan kısımlarını bu şekilde ayıracağız. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki sıra yapmışız. on iki. Evet. Bu şekilde yapalım. on sıra yapınca dokuz sıra yapalım. onuncu sırayı da birlikte devam edelim topuk kısmını yapmak için.
Evet arkadaşlar, şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sıradayız. Şimdi topuk kısmını yapacağız. Topuk kısmını yapmak için her videomda söylediğim gibi sağdan ve soldan trabzan sayımızı eşit şekilde ayırıyoruz. Ortada ya altı ya da yedi tane trabzanımızın olması gerekiyor. Ben ayırdığım zaman ortada yedi tane trabzanım kalıyor. Şimdi trabzanlarım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane trabzanımı yaptım. Tığımın başını almıyorum. Sıradaki trabzanın tepesine battım. Bir sık iğne yaptım. Yanına iki, yanına üç, dört, beş, altı, yedi tane yan yana sık iğnemi yaptım. Başını aldım. Sırasıyla yine köşeye kadar trabzanlarımı aynı şekilde yapıyorum. Uca kadar gidelim. Tekrar orta kısma gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle uç kısma kadar trabzanlarımı yaptım. Tekrar ortaya geldim. Burada on beş tane trabzanımı yaptım. Ortada yedi tane sık iğnemiz var. Tığımın başını almıyorum. İlk sık iğneme battım. Şöyle battım. Tığımda bırakıyorum. İkincisine battım. Üçüncüsüne battım. Tığımda şöyle dört tane ilmeğim var. Hepsini birden çektim. Tekrar sıradakine battım. Yanındakine, yanındakine battım. Tığımda dört ilmeğim var. Dördünü birden çektim. Burada da tek sık iğnem var. Onu da tek olarak ördüm. Şimdi tığımın başını aldım. Yine sıra sonuma kadar trabzanlarımı yapıyorum. Uç kısma kadar trabzanlarımızı yapalım. Tekrar ortaya gelince şuradaki sık iğne kısmını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, tekrar orta kısma geldik. Şu kenarlarda bakın trabzanlarımızın olduğu kısım burada ve burada trabzanlarımızın tam ortasında bakın bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Şöyle boşluk var. Şimdi ilk boşluğa battım tığımın başını almadan. İkincisine battım. Üçüncüsüne battım. Tığımda dört ilmeğim var. Şöyle dördünü birden çektim. Tığımın başını aldım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Burada yine ikili trabzanlarımı aynı şekilde yapıyorum. Ortada topuk kısmını bitirdik. Şimdi uç kısma kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. Arkayı birleştireceğiz şimdi. Sıra sonumuza kadar şöyle hızlıca geçiş yapalım. En son trabzanımı da battım. Şöyle patiğimi çeviriyorum. Bakın ilmeğim bu tarafta. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum.
İlmeğimi şöyle içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şöyle düzeltiyorum. Sırayla her trabzanın tepesine batıyorum. Alttakine de aynı hizada tepesine batıyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. Bakın üsttekini de tepesine batıyorum, alttakinin de. Bu şekilde arka kısmını da kapatmış oluyoruz, birleştirmiş oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şu kısma kadar sık iğnemizi yapalım. Daha sonra ipimizi kopartalım. Evet arkadaşlar şöyle arka kısmı bakın sık iğne ile birleştirmemizi yaptık. Patiğimizi bitirdik. Şöyle diğer işte bu şekilde. Çok güzel, çok da kolay, şık bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak da yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.